Oldu. Yan tarafta oldu, başımıza geldi.
Tam olarak ne geldi anlatır mısınız?
Ya çok hoş şeyler değil müstehcen biraz. Yani rahatsız edici şeyler oldu. Bina sahibine haber verdik, gerekeni yaptı.
yetmiş iki bir daha yani kaç katlı? otuz katlı ama yetmiş iki daireli bir sitede oturuyorum. Ee, yani komşumu gayet iyi tanıyorum ama diğer katlarındaki komşuları vesaireleri bilmiyorum yani.
Bir site, birkaç blok, onlarca kat, yüzlerce daire. Deyim yerindeyse kimin girip çıktığı belli değil ve bu tarz evlerden İstanbul'da binlerce var.
İstanbul'da günlük evlerden elde edilen kayıt dışı gelir yaklaşık beş yüz milyon dolar. Günlük evlerin yoğunlukta olduğu ilçelerin başındaysa Avrupa yakasında Esenyurt, Anadolu yakasında Ataşehir geliyor.
Yani şimdi İstanbul'da sadece altmış beş bin tane böyle günlük ev olduğu söyleniyor. Ama en önemlisi kanun dışı veya kaçak kişilerin, teröristlerin kolaylıkla gelip kalabileceği bir mekanlar haline gelmiş burası. Küçük yaşta çocuklar, on sekiz yaşından küçük çocuklar bu evlere gidiyor, tutuyor. Burada uyuşturucu kullanılıyor, kumar oynanıyor, fuhuş yapılıyor.
Son olarak Reina katliamcısının yakalandığı kayıt dışı kiralık daireler toplum yapısını tehdit ediyor.
Iraklı bir firma geliyor o binada otuz tane falan, otuz kırk civarında daire kiralıyor. Şirket olarak kiralıyor bunu ve bunları e, muhtelif misafirler adı altında kimin gidip kimin geldiği belli değil. Yani o firmanın tuttuğu otuz tane kırk tane dairede şu anda e, devamlı gidip gelen, kalan, faili meçhul, kim olduğu bilinmeyen kişiler var. İşte e, Reynan terörist de aynı bu tip e, bir şekilde gelmiş, Irak üstünden e, gelmiş, oradan bir tahsis edilmiş burası buna.
Terör, fuhuş ve uyuşturucu yuvasına dönen bu evlerin reklamlarına ise her yerde rastlamak mümkün. Kayıt dışı olsalar da bu işin tacirleri söz konusu evleri alenen kiralamaktan çekinmiyor.
Özellikle bu yabancı ise, yani bir yabancı vatandaş ise e, mutlaka bir şekilde emniyete bunun kimlik bildirimini yapma koşulu gelmesi lazım. Kapıdaki güvenlik dahil.
Yetkililer bu illegal durumun önüne geçmek, daha önemlisi suçu ve suçluları önlemek adına kimlik kaydı alınması gerektiği görüşünde.